Ya en ufak bir imkanımız varsa birlik olalım, birlikte bunu paylaşalım. Ne bileyim bir tabakta onlara şey yapalım.
Evet.
Bir yatağımız varsa onlara.
Ya bunun için mesela biz kendi rahatlığımızdan ödün veriyoruz.
Tabii.
İşte kendimizden çok onları düşünüyoruz falan. Geçmişte bu hep böyleydi.
Aynen.
Ama sonra ne oldu? Ya gerek yokmuş dedik.
Tabii.
Yapmamak gerekiyormuş dedik.
Aynen.
Bundan sonra yok öyle.
Tabii tabii. Yani şey de üzücü. Ya üzücü değil de. Hani şimdi diyorsun ya sen. Hani böyleydik, şöyleydik.
Evet.
Tamam öyleydik. Ya şu anda hakkımız olarak bazı yaşadığımız şeylerden dolayı otomatikman diyoruz ki ya kardeşim artık biz biraz mesafe koymak istiyoruz. Hayatımızdaki herkese, kişilere, ona buna, X'e, A'ya, B'ye, C'ye.
Ha şöyle bir şey var. Yani yanımızda olmak isteyen, işte evimizde olmak isteyen, bize gelen kimseyi de geri tepmeyiz tabii.
Ha. Tabii. Tabii canım, o kadar da şey değiliz ancak ya yaşadıklarımız çok saçma ya.
Yapma. Hayır.
Yaşadıklarımız çok saçma gençler. Yani böyle hiç beklemediğiniz çok saçma duyumlar alıyorsunuz ya. Ya hiç beklemediğiniz insanlardan, beklemediğiniz ne bileyim aile bireylerinden, beklemediğiniz ya bir de sizin kaleminiz olan insanlar değil bunları size yansıtan ya da ne bileyim hani gösteren mi diyeyim şey mi? Değil mi? Ya böyle hani normal şartlarda onların zor bir durumu olmasa ki iyi durumlarında zaten onlar hiçbir zaman olmuyor.
Evet.
Bir de öyle bir şey var yani.
<laughs>
İyi zamanlarında şey zamanlarında falan yoklar yani hayatlarınızda sizin. O da ne bileyim ya çok saçma geliyor bana. Çok abes geliyor ya.
Evet. Ne zaman insanların sizinle ilgili menfaatleri oluyor, o zaman sizin yanınızda bitiyorlar. Ama biz bunu zaten yani hep biliyoruz.
Tabii biliyoruz ya be. Aa, hep biliyoruz.
Hep farkındayız. Ama bunu size göstermiyoruz. Niye? O da yine iyi niyetimizden.
Ya aşkile tam o şeyler yaşandığı zamanlarda ben sana ne dedim ya, ben her şeyi biliyorum zaten. Tyson nerede ya? Ya da ne bileyim insanlar salak değil ki be. Benim bir lafım vardır arkadaşlar. Senin koyun gütmüşlüğün kadar benim çoban itelemişliğim vardır falan diye. E kardeşim salak değiliz ki. Allah da bize gösteriyor, şey yapıyor. Tyson gel. Heh, geç de sen aradan geçsin. Gel buraya. Gel kucak. Hoppa.
<laughs> Alo. Ya her neyse ya. Aptal aptal şeyler. Herkese ne diyoruz? Barbaros Şansal gibi. Herkes bokunda boğulsun abi. Herkes kendi imkanlarında takılsın. Herkes iyi olsun. Kimsenin kötü olmasını istemiyoruz. Herkes iyi olsun. Herkes bol bereketli olsun. Bol rızıklı olsun. Allah'ım binlerce binlerce katını nasip etsin. Mutluluk açısından, aile açısından. Her şeyde yani. Biz öyle yetiştirildik abi. Biz kötü düşünen, <laughs> kötü kötü şeyler ya da ne bileyim ya.
Açıkçası vallahi kafamızı hiç kimseye işte böyle kötülük düşünerek, hasetlik düşünerek yoramayız.
Ha? Mesela kızdığımız şeyler de farklı bizim aslında.
<laughs>
Hani birinin bir şey yaptığı ya da bir şey söylediği değil aslında bizim şeyimiz. Biz zaten olgun insanlar, bunu biliyoruz biz. Olabileceğini biliyoruz hayatta. Böyle şeyler var çünkü. Ancak kızdığımız şey,
Gerek yok.
ha, gerek yok lan.
Yani böyle saçma sapan konuşmalara, işte şeylere, düşüncelere hiçbirine gerek yok.
<laughs>
Yaşayın gül gibi gidin.
Evet ya, mis gibi. Allah Allah, bu hayat güzel be abi. Şimdi ölsen ikindiye gömecekler yani.
Evet.
Ne gerek var, ne şey var. Allah kimseyi zora düşürmesin, zora şey yapmasın. Ben hep diyorum, ben kötü gün dostuyum oğlum ben. Hani böyle şeyim yok yani. Benim bütün çevrem bilir, şeyim bilir. Ya bir de çok fazla böyle iyiliklerini, şeylerini imkan olarak atıyorum bir iş var, onu paylaştığın zaman o da kötü oluyor biliyor musun?
Evet.
Sen gene kötü biliniyorsun. Bu sadece böyle bir örnek veriyorum. Ya da ne bileyim, atıyorum şurası var. İşte ne bileyim şurayı al diyorsun. Senin ondan menfaatin olduğunu düşünüyorlar. Halbuki öyle değil ki oğlum. Öyle bir şey yok ki. Yani bu örnek veriyorum sadece, anladınız mı? Yani <laughs> abi çok ilginç ya. İnsanlar çok kötü.
Evet.
Ha tabii bize şimdi biz ben böyle diyorum, biz böyle diyoruz. Başka insanlara da biz kötüyüz. Anladın mı? Öyle de bir şey var yani. O yüzden de çok şey yapmayacağım. Bak bu evi satıyorlar işte. Arkadaşlar bu evi satıyorlar. 590'a mı? Öyle bir şey.
Aşkım yapma güzelim.
Velhasıl çok takmayacaksınız gençler. Hayata. En büyük ders, en büyük şey ne?
Umursamamak.
Yani benim de en güzel yaptığım şey bu. Senin de en güzel yaptığın şey.
Evet.
Hiçbir şey. Her şeyi bileceksin abi. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi gene güleceksin, gene eğleneceksin. Ama her zaman da mesafeni koruyacaksın yani.
Bu hayatta Kazıklar her zaman en yakınlarınızdan geliyor.
<laughs> Ya kazık değil mi? Onlar kazık attığını sanıyor da.
Hayır yani şu an ben genelleme olarak diyorum.
<laughs> Aşk adam kazık atmak istesek benden daha büyük kazık atacak kimseyi tanımıyorum ben millete.
Şu an bizim yaş... Tabii.
Ben yeter ki kötü olmayayım yani.
Tabii ki de.
Allah var. <laughs>
<laughs> Yok hayır, ben genel olarak diyorum yani.
Ha, olumsuzluklar diyelim.
İnsanlar hani böyle yaşıyor ya.
Ha tabii tabii.
Her zaman yani bunu çevrenizden de kendinizden de biliyorsunuzdur zaten. Her zaman en yakınınızdan görürsünüz.
Aynen öyle.
Aile hariç.
Aynen öyle. En yakın, en yakın arkadaş olur, en yakın dost olur, en yakın ne bileyim kankin olur. Çok saçma ya.
Bu yeri gelir kardeşin olur, kuzenin olur.
Ha tabii. Geçen gün bir tane sohbet dinliyordum ya, sana onun örneğini verdim. Arkadaşlar Yusuf peygamberdi herhalde ya. Yusuf peygamberi kardeşleri kuyuya atıyor be abi. Kardeşi ya, kardeşi. Hani bana bazen böyle diyorlar ya kardeşler. Kardeş ya, sokarım kardeşliğe be oğlum. Manyak mısınız? Tabii ki de kardeşlik yücedir. Tabii ki de kardeşlik çok kutsal bir şeydir. Kardeşin olması, kardeşlerinin olması, abinin ablanın olması. Eyvallah. Ama ya ne bileyim ya. Çok saçma geliyor bana bazı şeyler. Yani kardeş kardeşi kuyuya atıyor ya. Peygamberin babası kör oluyor ya. Düşünün. Üzüntüsünden. Anladınız mı ya? Ben o şeylere çok inanmıyorum. Ama Nesli'nin de dediği gibi abi kardeş kardeşe ya da ne bileyim akraba akrabaya. En güzeli bambaşka bir yerde, uzak bir yerde hayat kurmak. Mümkün olduğunca kendinizi çekmek. Bunu kaba bir şekilde göstermeden yavaş yavaş işlemek, değil mi? Yani hani bak kardeşim biz böyle böyle tamam her şeyi biliyoruz ama ben kendime yediremiyorum deyip yavaş yavaş kendini bu yaşadığınız insanlardan ufak ufak çekeceksiniz.
Evet.
Sonucunu bekleyeceksiniz olayların. Kim daha böyle şeymiş. Ama ne bileyim abi hayat kötü ya. İnsanlar kötü. O yüzden de ne diyorum? Herkesten nefret ediyorum.
<laughs> Hayatım benim.
Anladın mı? Allah'ıma hamd ediyorum. Her sabah uyanıyorum böyle. Çocukların sesini duyuyorum. Eşim yanımda. Tyson'ım yanımda yatıyor.
Al bebeğim, koyalım içine.
Allah'ım diyorum sana şükürler olsun. Daha önemli ne olabilir be abi? Hadi bakalım bu videoda böyle olsun. Kendinize popüler davranın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın gençler.